Ekonomi modelinin mimarı, Bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı, asrın lideri, özgürlüğün lideri, bu toprakların çocuğu, Anadolu'nun evladı, arkasına Türk milletini alan büyük insan.
İstanbul Bakırköy'deki Özgürlük Meydanı bir mitingde hiç bu kadar çok kişiyi ağırlamamıştı. Bağımsız Türkiye Partisi'nin organize ettiği mitingde alanın her metrekaresi dolunca vatandaşlar caddelere taştı. İstanbullular mitingi alan dışındaki dev ekranlardan izleyince İncirli Caddesi ulaşıma kapandı. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş miting konuşmasına üniter yapı vurgusuyla başladı. Katıldığı her etkinlikte başkanlık sistemi arzusunu tekrarlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenen B T P lideri, mevcut düzende ne istedin de yapamadın diye sordu.
Sayın Cumhurbaşkanım, soruyorum sana. Sen bu üniter yapıda ne istedin de yapamadın? Hangi hukuk sana mani oldu? Güneydoğu Anadolu'lu kardeşime hizmet etmek istedin de hukuk sana mani mi oldu? Ona iş buldun da hayır bu işi veremezsin diyen mi oldu? Dağdan gencini indirip iş sahibi yapmak istedin de hayır bunu yapamazsın diyen mi oldu? Hanımına iş buldun, babasına iş buldun, kardeşine iş buldun da hayır yapamazsın diyen mi oldu?
Güneydoğu'nun Türkiye'den koparılması aslında bugünün meselesi değil. Profesör Doktor Haydar Baş, Lozan'da bu şartı ileri süren batılı ülkelere Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihi cevabını iletti.
Güneydoğu hakkında esasen Batı'nın ciddi projesi vardı. O proje milletle Güneydoğu'yu ayırma projesiydi. Sevgili kardeşlerim, Lozan'da bu gündem edildi. Mustafa Kemal Atatürk merhum İnönü'ye giderken aynen şunu söyledi. Şayet size Kürt vatandaşlarımızdan bahis açılırsa dersiniz ki onlar Müslümandır, bu milletin evladıdır. Türk oğlu Türktür. Ayrılık gayrılık yoktur sevgili kardeşlerim. Şimdi gelmişler, e, bu güzel vatanı bölmeye çalışıyorlar. Hakları verilmemiş de bu beyefendiler haklarını vereceklermiş, verecekmişler. Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin olması asla mümkün değildir. Biz bir bilek bir yüreğiz. Var mısınız bunu ilelebet devam ettirmeye? Var mısınız?
Bugün parçalanmak istenen Anadolu'nun Hacı Bektaş-ı Veli başta olmak üzere Ehli Beyt sevdalıları tarafından Müslüman edildiğini belirten B T P lideri, cemevlerine hukuki statü vermeyen iktidara yüklendi.
Anadolu'nun İslamlaşmasında Ehli Beyt'in nefesi bir numaradadır. Yani Alevilerin Ehli Beyt'in bir parçası, temsilcisi olduğu için Alevilerin Anadolu'yu İslamlaştırdığını biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Öğrenin. Anadolu'yu İslamlaştıran Alevi kardeşlerimizdir. Onları tebrik ediyoruz. Ama bugün geldiğimiz noktada Alevilerin cemevleri hukuki değildir. Neymiş? Bunlar İslam'dan değilmiş. Böyle bir şey İslam'da yokmuş. Peki İslam'da Hristiyanın kilisesi var mı? Yok. altmış bin kiliseyi sen açtın. Bunun, bunun hukuki statüsünü hazırladın da Alevi kardeşlerimin cemevlerinin hukuki statüsünün için hazırlamadın. Şimdi var mısınız bunlara ders vermeye? Bu milleti bölmek isteyenleri kaldırıp atmaya var mısınız?